ispatlamış ki sen anlayacaksın. Sen aşıksın bir kere o değil ki. Aşk var ya bu namussuz aşk. Gülüm dikeni var diye üzülmekten ziyade bir diken çiçek açmış diye seninle evet. İlk bakışta değil, son bakıştadır aşk. Yani ayrılırken sana nasıl bakılırsa o kadar sevmiştir seni. İşte bu kadar. Eskiden gülümsemek kolaydı şimdi ölüm gibi. Bir zamanlar sevmediğini göremiyordum satırda gel diyorken bir satırda git istiyorum Bu Mayıs er geçecek yıldızların sönük gibi Dışarıda cehennem var fakat hala üşüyordum Aklımda hep yükselirken gözlerimden düşüyorsun Bu sahip bir yerde durdur kaptan çünkü ölecek bak Sen de bir gün yere düşersen tüm ışıklar sönecek bak Bu böyle devam etmez küllüğümde yer kalmadı Umut olma sanki sen çok istedin de ben kalmadım Özgür Olmamış hiçbirinde başkasından kıskanamam Mutluluk bana teyit geçer de dertler hiç kalamaz Aslında çok seviyormuştan git başından sır babama Bu belki son mektubum 48 bar ve devam mi? Ahirette karşıma çıkma diye hakkımı helal ettim Ama yaşattığım bu duygu bilmiyorsun ne lanetli. Tam Tam 17'mde başıma gelmiş şey güzel felaketti. 3 yıldır silemediğimi tek bir günde unutmamı mı bekliyorsun? Çok o halde bekleme hiç tutmayız bir ipin içinde Yanlış söylesene acı çekmeye değecek bir savaş var mı? Benim ne zaman aklıma gelsen gözümden yaşarıyorsun Unuttum derken rüyama girmeyi nasıl başarıyorsun? Hislerim aynı yerdeyken sorunlarımı aşamıyorum Seni kalbimde var ettim aklımdayken yaşamıyorsun Sence özlem kırkınızda bank başında beklemek mi? Yolları sana çıkmayan bu Ankara'dan nefret ettim Ben ne kadar yaklaştıysam sen o kadar uzaklaştın Nefretin hep sevgiye kuraklaştım, üstümüzden çok sular akmış. Biz artık yabancıyız, beraber büyüdük fakat başka aşkın kazancıyız Artık inanmadığın sevgimi doğrudan sayar mısın? Söylesene, aynı yalana tam on defa mıyız İşte tam bu yüzden dibine kadar baktığın hayatımıza giren tüm herkesi kendimiz sandık. Artık güneş yerini geceye bıraksın, yıldızlar alçalsın. Sen de sevgi kalmadıysa bendekinden harcarsın Ben Yaklaşmalıydım neden sana taştım Biz bu kapıyı hiç sevmedik maalesef ki hayat açtı Önümde tonla engel var ve tüm yollar yama çarptı Tam sana doğru gelirken sandalımız taşa çarptı Gözlerim beyaz bir sayfa ben yazmaya doyamıyorum Sen yerine senden sonra hiç kimseyi koyamıyorum Bunun fazla nedeni yok belki zamanla anlayacaksın İşte o gün çok geç olacak hiç hiç kalmayacaksın